Sivili askeri, devleti milletiyle bir bilek bir yürek olmanın davasındaki bizlerin Twitter hesabımızda Kürtler de Türktür şeklinde paylaştığımız bilgi sosyal medyada deyim yerindeyse patlama yaptı. Uluslararası sahada bir devrim olarak kabul gören tezimizin tek kare yer bulamadığı T V ekranlarında bu tweetten bir gün önce gerçekleştirdiğimiz dokuzuncu Milli Ekonomi Modeli Kongresi bir saniye yer bulamazken Kürtlerin Türk olduğu bilgisi enine boyuna tartışılmaya başlandı. Medyayı hakikaten anlamak güç. Eğer araştırma konusunda samimi olsalardı aşağıda vereceğimiz kaynaklara ulaşmaları hiç de zor olmazdı. Ancak maksat çamur at izi kalsın olunca hakikatle zerre ilgilenen olmadı. Kürtlerin Türk boylarından olduğu hakkında ciddi çalışmalar vardır. Yenisey kitabelerinden Elegeş Kitabesi denilen mezar taşındaki Göktürkçe yazıda şöyle denilmektedir: Ben bey olduğum için Kürt ilinin hanı Alp Urungu'nun altın okluğunu belime bağladım. otuz dokuz yaşında yurduma doymadan mavi semadan, güneşten, aydan, eşimden, oğlumdan, sizlerden ayrıldım. Yenisey kitabelerindeki bu ifade iki şeyi ispat ediyor. Birincisi Kürtler de Türktür. Zira o dönemde Türk olmayan hiç kimse bey olamazdı. İkincisi Kürtler bütün diğer Türk unsurlar gibi inkarı imkansız bir gerçektir. Bu kitabeden Kürtlerin de Orta Asya'dan gelme bir Türk boyu olduğu kesinlik kazanıyor. Mustafa Gökmen Eski Türk Kitabeleri isimli kitabında bunlara atfen. Milattan önce yedinci yüzyılda Orta Asya'nın doğusuna hakim Hunlar Hiyungnu kolundan gelip Tanrı Dağlar bölgesine yerleşerek burada Karluk ve Abdal, Haptal, Heptalit adıyla tanınan Oğuzlara karşılık Saka, İskit Birliği içindeki Oğuzların Karlıdağ, Yaylak bölgelerinde yaşayanlarına Kürt ve buna benzeri adlar verilmiştir. Yani Karluk, Abdal urukları Hunlar kolundan olup Kürtlerse Sakalar, İskitler topluluğundaki Yüce Dağlar bölgesinde yaşayan Oğuzlardandır. Kaynak Profesör Doktor Fahrettin Kırzıoğlu, Kürtlerin Türklüğü isimli kitap. yüzüncü Doğu Boylamı bölgesinde Yenisey Kürtlerinden ve bin üç yüz yıldan önce kalan Elkan Alp Urungu'nun yazılı mezar taşında zengin hayvan sürülerinden de bahsediliyor. Ve buradaki Kürt adlı güçlü uruğun Türk soyundan olup Türkçe konuşup yazdığı gösteriliyor. Kaynak Profesör Doktor Fahrettin Kırzıoğlu, Kürtlerin Türklüğü isimli kitap. Dicle Kürtleri sayılan Kürmançların Oğuzlardan geldiği, Milli Kürt Destan ve anneannelerinden alınarak şu delillerle anlatılmıştır. Kürtler Cen taifesindendir. Yani Selçuklu, Akkoyunlu ve Osmanlı soy kütüklerinde onların atalarının geldiği Çin, Doğu Türkistan ülkesi halkından Karahanlılar, Gürcistan'daki Orbelliler, Ahlatmuş, Bitlis, Bingöl bölgelerindeki Mamuk Konak kardeşler Uru, Karakoyunlular gibi Kürtler de Çin'den gelmedirler. Bütün Kürtler Bok'la Peçen adlı iki kardeşten türemişlerdir. İslamlıktan önceleri Kürtler Türkistan'ın ulu kağanlarından Oğuz Hanlılara tabi olup onların soyundandırlar. Kaynak bin beş yüz doksan yedide Bitlis'te yazılan ilk Kürt tarihi Farsça Şerefname. Türk, büyük ve ulu bir çınarın gövdesinin adıdır. Sakalar, İskitler, Hunlar, Avarlar, Çerkesler, Cücenler, Hazarlar, Göktürkler, Uygurlar, Karahanlılar, Karahitaylılar, Akkoyunlular, Karakoyunlular, Türkişler, Oğuzlar, On Oğuzlar, Dokuz Oğuzlar, Salurlar, Bozoklar, Üçoklar, Kumanlar, Kırkızlar, Karluklar, Karaçaylar, Çuvaşlar, Özbekler, Türkmenler, Azeriler, Kazaklar, Kürtler ve benzerleri büyük ve ulu Türk çınarının büyük veya küçük dallarıdır. Kürtçeyi teşkil eden sekiz bin beş yüz kelimenin beş bin seksen kadarı tamamen Türkçedir. Kaynak Saint Petersburg Akademisi'nin yayınladığı Lügat kitabı. Oğuz Han'ın yirmi dört oğlunun olması dolayısıyla Türklerin de yirmi dört ana boya ayrıldığı, Oğuz Han'ın torunlarından birinin adının Kürt olduğu, Kürtlerin de onun adını taşıdığının yazılı olması çok önemlidir. Profesör Doktor De Groot'un Kürtler konusundaki bütün eserlere kaynaklık eden Die Hannen adlı kitabında şunlar yazılıdır. İşte Oğuz Türkmen Ekradı, Türkmen Kürdü veya Oğuz Kürt boyları denilen aşiretlerden örnekler. bir. Döğer Kürdü. Bu boy kaynaklarda Tukkur, Takar, Töker ve Döger olarak geçer. Urfa bölgesinde Kürtçe konuşan bu aşiret aslında Oğuz'un yirmi dört boyundan biri olan Döğerlü'den başkası değildir. Serefname, Kürt Döğer isimli bir Kürt boyundan söz eder. iki. Bayındır Kürdü. Nizip ve Urfa'da Bayındır Kürdü adında bir aşiret vardır. Bayındır aynı zamanda Oğuz'un yirmi dört boyundan birisidir. Barak bölgesinde Beydili Türkmenlerine bağlı Kürdülü oymağının reisi Kürdülü Kerim, Bayındır Halid'in aynı babadan, ayrı anadan olma kardeşidir. üç. Badıllı Kürdü. Urfa'daki Badıllı olarak adlandırılan bu aşiret, Oğuz'un yirmi dört bayından Begdili ile akraba olduklarını kabul etmektedirler. Beydili adının Kürtçeleşmiş şekli Badıllı'dır. dört. Kürdülü aşireti. Barak Türkmenlerinin çoğunluğu Beydili boyuna mensupturlar. beş. Karakeçili aşireti. Urfa Siverek'te yaşayan bu aşiret, Siverek Kaymakamlığı'nın organizesiyle her yıl Karkeçili nahiyesinde şölen yaparlar. Kürtçe konuşurlar fakat aşiretini sorduğunuzda Türkçe olarak Karageçili derler. altı. Kovi, Kavi, Kayı aşireti. Adıyaman bölgesinde ve Suriye'de Kavi olduklarını söyleyen Kürtler, Kayı diyemedikleri için kelimenin telaffuz farklılığından dolayı Oğuz boyu olduklarını bilememektedirler. Adıyaman'da ve Suriye'de tanıştığımız Kavi, Kovi aşireti mensuplarına Kavi kelimesinin aslının Kayı olduğunu, Kayı boyunun da Oğuzların yirmi dört boyundan biri olduğunu, asıl Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucularının kendileri olduklarını anlattığımız vakit bu görüşe itiraz etmediklerini gördük.
yedi. Çepni aşireti. Sivas ve Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinde yaşayan Çepniler hem Kürtçe konuşmaktadırlar hem de Alevi Bektaşi tarikatına mensupturlar. Bu Kürtçe konuşan Çepnilerin tahsil oranı yüksek oldukları için birçoğu Oğuz Türkmen boyu olduklarını biliyorlar. Wikipedia'da Kürtlerin Türk olduğu hakkında bilgiler vardır. Özetle Kürtler de Türk boyundandır. Hal böyleyken kültür seviyeleri ilmimizin sadakası etmeyecek kişilerin bizi T V ekranlarında küçük düşürmeye çalışmaları ancak kendi cehaletlerinin yansımasıdır. Profesör Doktor Haydar Baş.